<laughs> Bizim dış ses sıçtı. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kocaman yazıyor orada, görmeyen. Görmeyen o düşünsün. Bunları biraz böyle bu tarafa alalım mı? Coca-Cola'yı getirin şurada kaldırın. <laughs> Kolayı kaldırın, bizim yayın hayatı başlamadan bitsin. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sakarya Ottocar servisi olarak YouTube kanalımızda bundan sonra size bir takım videolar paylaşacağız. Bu videoların içinde neler var? Bu videoların içinde araç toplama videoları olacak, araç tamir videoları olacak, yazılımlar olacak. Aynı zamanda eğlencelerimiz de olacak. Kendi aramızda eğlendiğimiz videoları da paylaşacağız. Sabit dur oğlum, sen niye geziyorsun? Tamam, kayda geçiyor musun? Başla.
Ses değişiyor mu ona bakıyorum. Başladı da.
Ha, başladı mı şu anda? Ses, mikrofon sabitken nasıl değişir oğlum? Yayın hayatımıza başlayacağız. Ama biz hala aparatları ayarlayamadık. Nasıl bir mühendisle çalışıyoruz anlamadık yani. <laughs> Mühendisliği adam getirdik üniversiteden. Adam mikrofonu ayarlayamadı. 10-11 maçımız var daha. Tamam.
2024 yılındaki bu gösterdiğiniz üstün performanstan dolayı teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yani umudumuz yani Telekom'a kadardı ama siz olmazdı, olmadı da.
Size zevk aldınız mı? Zevk aldınız mı? Zevk aldınız mı?
Ben hiç zevk almadım. Kuponumu yatırdım.
Aynen, kuponunuzu yatırdım. Mahvettiniz.
Şu açıdan iyi çıkar ama ben sana söyleyeyim. İnşaat videoları paylaşacağız. <laughs> Bizim tadilat hiç bitmediği için.
Bir aydır inşaattayız.
İnşaat teknikleri gelirse şaşırmayacağım.
Yani evet, biz araba toplayacaktık. Ama demiştim çok farklı videolar olacak diye söylemiştim ben onu. Ver coşkuyu.
Siliyormuş. Çekmemişim. Geçti.
Ver şimdi onu bir. Genellikle yaptığımız işler araç restorasyonları, klasik arabalar. Şu anda bir projemiz var. Ünlü birisiyle yapacağız. İsim vermeye gerek yok. O zaten yayını göreceksiniz yakın bir tarihte. Bunun dışında bizim yaptığımız pert araç ve hasarlı araç onarımları var. Sigortadan ve filo şirketlerinin arabalarının servisini yapmaktayız. Servisimiz yaklaşık 1000 metrekare alanda kaporta, boya, mekanik, elektrik hizmeti vermektedir. Burada yaptığımız işlerde hem eğlenceli hem de seri olarak videolar koyacağız. Bu işleri yapmayıp da, yani bu işlerin içinde olmayıp da bu işi dışarıdan yapan birçok YouTube arkadaşımız var. YouTuber arkadaşımız var. Bayağı bir paylaşımları oluyor ama biz artık bu işin direkt mutfağından size yayın yapacağız. Yani bir aracı alıp oraya buraya götürüp de değil, aracı burada nasıl yapıyoruz, neler oluyor, bir araç nasıl alınıyor, bu aracı aldıktan sonra neler takip ediliyor. Aracın çekiciyle gelmesinden, ödemelerinden, yedek parçasından, daha sonra onarımlarından hepsini burada nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Bizim de işin içinden çıkamadığımız noktalar var. Biz burada dış destek aldığımız durumlar var. Bunlar nelerdir? Mesela örnek olarak lastik, yürüyen aksamla ilgili, lastik ve rot ayarları ile ilgili biz de dışarıdan destek alıyoruz. Çalıştığımız firma var. Onların da orada videolarını paylaşacağız. Ama %90 biz kendi içimizde bu işleri hallediyoruz. Kaportasını, boyasını, gerekli elektrik tamirlerini, gerekli motor mekanik tamirlerini burada yapıyoruz. Asıl şu anda YouTube'daki ilk başlayacağımız projeyi söyleyelim. Elimizde olan birçok proje var ama Türkiye'de yapılmayan ve ilk defa yapacağımız, bizim görmediğimiz, yani şu ana kadar yapıldığını görmediğimiz ilk pert TOGG'u biz toplayacağız. Öyle söyleyelim. Şu anda bir tane aracımız geliyor. Bunun alım sürecini çekip koyamadık ama aldığımız süreci size anlatacağız. Şimdi ekrandan göreceksiniz onları. Biz onları size tekrardan çekip paylaşacağız. Araç nasıl alınıyor, işte neler yapıyoruz, farklı araçlarımız da olacak. Şu an yolda iki tane sigortadan gelecek aracımız var. Bir tanesi iyi bir markanın motosikleti geliyor, öyle söyleyeyim. Markayı vermeye gerek yok. Diğeri de dediğim gibi togg gelecek. Togg aracımızın işte airbaglerinde hasar var. Yürüyen aksamında hasar var ve araç çalışmıyor. Bunları yapacağız. Geldiği zaman hep birlikte göreceğiz. Biz de bu konuda ilk defa deneyim kazanacağız ve bunu sizinle paylaşacağız. Bunun dışında yaptığımız işler arasında klasik araçlarımız var. Şu anda 1967 model bir tane Mini Cooper topluyoruz. Bunun kaporta boya işlemleri bitti. Elektrik kısmındayız ama bunların paylaşımlarını yapacağız tekrardan. Bir tane Vosvos projemiz var. Vosvos yapacağız. Bir tane Mercedes W215 CL500 aracımız var. Bunu baştan sona restorasyonunu yapacağız. Bununla ilgili bir çalışmamız olacak. Şu anda yaptığımız, tabii dediğim gibi gene genel işlerimiz var. Ama biz farklı projelerle başkalarının yaptığını taklit etmek değil de kendi yeni yaptığımız veya hep içinde yaptığımız projeleri size anlatmak istiyoruz. Keyifli, güzel bir videolar olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreci hep birlikte takip edeceğiz. Şu anda size aldığımız araçla ilgili bir görsel paylaşayım ben size. Aracımız ihaleden bize işte kaldı. Kaldığı rakam burada yazıyor. 944.500 TL'ye. Bu rakamın içine işte burada devam ediyor. Otopark ücreti var. İşte bu sitenin bir ücreti var. Ondan sonra çekici ücreti var. Şu anda araç Çorum'da. Gelecek aracımız bu. Bu aracın da şöyle yapalım. Resimlerine bakalım beraber. Sağ tarafında hiçbir hasar yok.
Motor elektrik kısmının üst kapaklarını sökmüşler sadece. Orada bir şey yok. Şu kısımda, yani sol arka çamurluk kısmında ve stop kısmında bir hasarı var. Bunu da geldiği zaman kararını vereceğiz. Boyası düzeltebilir miyiz? Veya ne kadar ince bir boyayla kurtarabiliriz? Aracın kilometresi çok düşük. Etiketleri vesaire hepsi duruyor içinde. Yan perdelerin sağ solu ikisi de açmış. Ön airbag'lerde hiçbir sıkıntı yok. Araca elektrik geliyor. Ama devamında hareket etmiyor ve çalışmıyor. Ön tamponda da şu hasarımız var. Buna bağlı olarak da bir de tekerde bir hasarımız var. Yani şu fotoğrafta gözüken salıncak kısmında bir hasarımız var. Salıncak amortisör, rot başı, rot mili. Ama TOGG'la ilgili ilginç bir şey öğrendik. Biz de araştırıyoruz bunları. TOGG'un bildiğimiz kadarıyla direksiyon kutusundaki rot başları değişmiyormuş. Bize öyle söylediler. Yedek parça kısmına baktık biz. Değişmiyormuş ve kutu komple değişiyormuş. Park sensörü işte ne durumda onu bilmiyoruz. Kırık gözüküyor burada. O değişecek. Gündüz ledi sağlam da aracın. Eski fotoğrafında sağlam gözüküyor. Başka da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bunların onarımını yaptıktan sonra aracın çalışması için biz de gerek TOGG'la görüşeceğiz ya da servisler var şu anda bunları yapan. Servislerden birisiyle görüşeceğiz. Aracın verdiği arızalar da bunlar bu şekilde. Durum bu. İlk aracımız bu olacak. İlk projemiz bu olacak. Bence en güzel projemiz de bu olacak şu an için. Ama daha sonrasında ne gösterir bilmiyoruz. Onları da zamanla öğreneceğiz. Hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkesin dediği gibi kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olun. Yani kanala abone olun diye bir şey söylemeyeceğiz. Siz zaten abone olacaksınız çünkü bu videoları izleyeceksiniz. Çünkü gerçekten hem kullanıcılar için hem de araç sahipleri için öyle söyleyelim. Çok meraklı insanımız var. Yani biz bu işin içindeyiz. Yaklaşık 20 yıldır ben bu işi yapıyorum. Bir 10 sene yakındır da firmayı işletiyorum. Onun öncesinde de işte ortaklıklarım vesaire falan oldu. Ama bu süreçlerde gördüğüm kadarıyla herkes arabasını seviyor ki zaten artık hayat pahalı, araba almak da zorlaşıyor gitgide. Zorlaştığı için de araçlarını sevdiği için insanlar kendileri artık o araçları kendileri onarmak istiyorlar. Biz de orada yardımcı olabilir miyiz? Tabii her şeyi kendiniz onarmanız mümkün değil. Ama onarabileceğiniz şeyler olabilir. Bizden izlediğiniz videolarla bazı şeyleri siz de öğrenebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama bir elektrikli araba için mesela bunu söyleyemem. Çünkü biz de doğru düzgün bir şey bilmiyoruz. Hatta Türkiye'de çok kişi bu konu hakkında bir şey bilmiyor. Belli başlı firmalar var. Muhtemelen onlarla iletişime geçtiğimiz zaman size de zaten onların da videosunu yayınlarız. Zaman içinde dediğim gibi her şeyi öğreneceksiniz. İnşallah güzel videolar bizi bekliyor.